Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size 4+1 açık mutfaklı, araç otoparklı, havuzlu, tam bağımsız güzel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Villamız ebeveyn banyolu, terası da gayet güzel bir terası da bulunuyor. Yukarı kata çıktığımızda size göstermiş olacağız. Şöyle arkadaşımız göstermiş olduğu gibi dış cephesini gösterdikten sonra içeriye doğru geçip tanıtımımıza kaldığımız yerden devam edelim. Burası kullanabileceğiniz araç otopark yerimiz ve hemen yan tarafında kullanabileceğiniz geniş güzel bir havuzumuz bulunuyor. Bu kısmı da güneşlenme alanı olarak da kullanabilirsiniz. Açık mutfak olmasından dolayı direkt mutfaktan havuz başına geçiş yapabilirsiniz ya da mutfaktan arka bahçeye de geçişinizi yapabilirsiniz. Evrak eksiği bulunmuyor. Kat mülkiyetli tapusu mevcut. Buradan tabii ki de kredilere pek müsait olmuyor maalesef. Bankalar kredileri vermiyor. Verirlerse şayet kredi kullanımına da uygundur. Kredi de çekebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Emrah arka bahçeyi gösterdikten sonra içeriye geçip tanıtımımıza kaldığımız yerden devam edelim. Daha önce de belirttiğimiz gibi birçok bölgede farklı yerlerde farklı villalarımızın tanıtımını yaptık. Bu villamızın güncel fiyatından da bahsedecek olursak 11 milyon pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Didim'de villaların fiyatları maalesef gün geçtikçe hızlıca yükseliyor. Gerek maliyet, gerek şartlar, gerekse farklı durumlardan dolayı her seferinde fiyatlar yükseliyor. Biz de elimizi çabuk tutup uygun olan yerleri sizlerle paylaşmaya gayret gösteriyoruz. Bütçesi olanlar alabiliyor, olamayanlar maalesef alamıyor. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Evet, bunu gösterdikten sonra, bunlardan bahsettikten sonra salon alanımıza şöyle görmüş olduğunuz gibi çok kullanışlı, güzel bir salonumuz bulunuyor. Zaten genel itibariyle dikdörtgen şeklindeki, dikdörtgen konumundaki villalarda açık mutfak, bar tezgah baktığımız zaman çok kullanışlı bir durum almış oluyor. Şöyle çelik kapımızdan içeriye geçtiğimiz zaman kullanabileceğiniz salon alanımız bu şekilde. Hemen güzel bir televizyon ünitesi yapmışlar. Buradan da 4 metre yakın bir sürgü kapımız. Buradan da havuz tarafına geçiş yapabilirsiniz. Panjurlarımız komple kumanda sistemi ile çalışan otomatik panjurla çalışıyor. Güzel, kullanışlı bir yapı. Buradan tavanları komple led ve spot aydınlatma ve ortaya da göbek kısmına da güzel bir avizeyle tamamlamışlar. Şöyle baktığınızda da Güzel bir ayna kısmı ve devamından mutfak bölümümüze geçelim. Mutfak dolaplarımıza baktığımızda kullanılan malzemelerin hepsi de lake malzeme kullanılmış. İki renk tonuna ağırlık verilmiş. Beyaz ve antresit renk. Tezgahımız ise çimstone mermer kullanılmış. Şöyle beyaz renk ve buradan da hemen havalandırması için evye kısmına güzel bir sürgülü penceremiz atılmış buraya. Buradan da mutfak alanından dışarıya çıkabileceğiniz bir kapımız bulunuyor arka bahçeye çıkmak için. Ve elbette birçok villada da olduğu gibi burada da şöyle kullanabileceğiniz merdiven altı boşluğu dediğimiz bir tuvaletimiz bulunuyor. Buradan basamaklarımıza baktığımızda da hepsinde siyah mermerler kullanılmış. Gayet hoş, şık bir yapı. Devamından birinci katımızda iki tane yatak odası. Yatak odalarından bir tanesi ebeveyn banyolu. Bir tane de gayet hoş diyebileceğimiz güzel bir ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Birinci yatak odamıza geçiş yaptığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen şeklinde ve yerler komple led tavanlar komple led aydınlatmalar ve ortaya da bir avize. Yerlerimiz ise mermer görünümlü ya da fayans görünümlü laminat kullanmışlar. Hemen bu odaya ait olan bir balkonumuz bulunuyor. Bu odamız arka cephe oda olarak kullandığımız oda ve buradan da koridorun genişliğini de baktığınızda da direkt dikkatinizi çeker. Genelde koridorların genişliği 1.20 olarak bırakılır ama bu yaklaşık olarak 1.40'a tekabül ediyor. Ortak kullanımlı banyo tuvaletimizi göstermiş olsun arkadaşımız. Şöyle gördüğünüz gibi açık rengin hakim olduğu beyaz renk 60'a 120 granit fayans kullanılmış. Gayet güzel, şık bir Hilton lavabomuz ve çamaşır makinesi yerimiz. Burayı da kullanabileceğiniz, havluluk alanları olarak kullanabileceğiniz bir alandır. Buradan da ebeveyn banyolu yatak odamıza geldiğimizde hemen direkt şeyi gösterelim. Banyoyu göstermiş olalım. Şöyle baktığınız gibi. Evet. Buradan da yatak odamızı giriş yaptığımız zaman şöyle karşı taraflara televizyon yerimiz. Buraya da direkt kullanabileceğiniz bir yatak başı oluşturmuşlar. Buradan da ışıklandırma, aydınlatmayı arttırmak adına birçok tarafına da pencere ve sürgülü kapılar kullanılmış. Kullanabileceğiniz bu yatak odasına da ait güzel bir balkonu bulunuyor. Her yatak odasının kendine ait bir balkonu bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tavanlarımız komple led aydınlatma ve ortaya da güzel bir avizeyle tamamlamışlar. Yerlerimiz yine şöyle görmüş olduğunuz gibi fayans ve mermer görünümlü laminatlar kullanılmış.
Hiç vakit kaybetmeden üst kata çıktığımız zaman çatı katına, çatı katında da iki tane yatak odası, bir ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz ve bir de kullanabileceğiniz güzel bir terasımız bulunuyor. Birinci yatak odası, ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz ve hemen arkamda da yatak odamız bulunuyor. Hemen bu yatak odasını göstermiş olalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi hiçbir evrak eksikliği bulunmuyor. Kat mülkiyetli bir villamız ve buradan da ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz. İşçilik anlamında gerçekten de güzel, kaliteli, güzel malzemeler kullanılmış. Süpürgeliklerimize baktığımız zaman 6 cm genişliğindeki beyaz renkli süpürgelikler kullanılmış. Kapılarımız komple lake kapılar. Tavanımıza baktığınız gibi komple alçıpanlarla kapatılmış ve üst tarafına da ledler, spot aydınlatmalar değerlendirilecek şekilde tamamlamışlar. Hemen yatak başımız bu tarafa. Bu karşı tarafına da elbette televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alan olarak düşünmüşler. Terasımıza çıktığımız zaman şöyle ön cepheye, havuz tarafına bakan güzel bir terasımız bulunuyor. Dediğim gibi Didim Efeler Mahallesi, birçoğunuzun da bildiği gibi Efeler Mahallesi villalar bölgesi olarak geçiyor. Kullanabileceğiniz teras alanımız şöyle iyice bir gösterdikten sonra şöyle bir görmüş olalım. Dış cephesi komple mineral sıvı dediğimiz malzemeden kullanılmış, gayet kullanışlı, temiz bir işçilikle güzel bir villayı tamamlamış oluyorlar. Buradan da tanıtımımızı buradan sonlandıracağız. Tekrar güncel fiyatından bahsedecek olursak 11 milyon Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Geldiğiniz zaman mal sahibiyle birebir görüştürüp size oradan yardımcı olmaya çalışacağız. Videolarımızı beğenip takibe almayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.